Yolunuz da açık olsun, radyonuzda. Radyo Ülkü.
Siyasetin gündemi, Mersin'in nabzı not defterinde. Mersin Şehir Gazetesi sponsorluğunda Yaman Karadavut'la Not Defteri başlıyor.
Pardon, şunu şey yapar mısın? Mehmet günün ortasında. Konumuz çok ciddi. Konuğumuz da tabii bu konuya vakıf, konuya vakıf bir arkadaşımız. E, Mersin Makine Mühendisler Oda Başkanı Mehmet Akif Erman. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Yaman Bey. Bugün burada sizlerle beraber önemli olan bu konuyu yeniden irdeleyip halkımızla beraber bu konunun üzerinde değinmemiz için ben çok sevindim. Misafir ettiğiniz için de çok teşekkür ediyorum.
Efendim siz o gün Meteso'daki programda dillendirince, yani konuyu anlatınca biz e, bu konuyu bir kere de Radyo Ülkü'ye ikinci kez davet edip tekrar konuşalım dedik. Çünkü orada insanlar dikkatle dinledi. İş olmazsa zaten iş güvenliği ve sağlığı olmaz. İş güvenliği ve sağlık olmazsa iş zaten iş yerinin düzeni.
Çok doğru.
Türkiye'de bu zaten kanayan bir yara. Acı ama gerçek.
Evet.
Evet veya hayır, o sizin kişisel bakış şeyinizdir. Ee, özellikle de iş güvenliği. Adam inşaatçıdır. Ya arkadaş şu kask mıdır o giydikleri şey?
Baretlerini.
Baretlerini tak dersin. Çalışan e, şeyle, arabayla kum çakıl taşıyanından mühendisine kadar lütfen şunu takın dersin. Yok efendim, biz özgürlüğü severiz. Asansörle çıkarken ya güvenliğini al deriz, ayrı bir konu. Yani konuya siz vakıf olduğunuz için ben oraya girmek istemiyorum ama bu konuyu bir kere daha kamuya, onların anlayacağı dilden, bizim anlayacağımız dilden ki anlatacaksınız. Ben sormaya başlayayım izin verirseniz.
Tabii ki, buyurun.
Estağfurullah. Şimdi e, iş sağlığı ve güvenliğinin tarihçesi. Tabii ki bu Türkiye'de. Dünyada da var. Nereden, ne zaman, nereden başladı? yedi sekiz tane sorumuz var. Kısa kısa bir yanıtlarsanız yarım saatte bu işi bitiririz.
Tabii ki, ne demek, zevkle.
Buyurunuz efendim.
Şimdi Yaman Bey, aslında bu iş bin dokuz yüz otuzlarda İngiltere'de başlamış. O zaman e, bu ilk iş kanunları İngiltere'de yayınlanmış. Farkına varmışlar. Genç işçi, çocuk işçi, kadın çalışmalarının saatlerinin belirlenmesi ve o dönemlerde bin dokuz yüz otuzlarda artık yavaş yavaş e, İngiltere'de ve daha sonra da diğer Avrupa ülkelerinde bu iş oturmuş ve günümüze kadar gelmiş.
Tabii Türkiye'deki durum e, iki bin üçlerde başlayan Avrupa Birliği uyum yasalarıyla beraber başladı.
iki bin üçlerde.
iki bin üçlerde ama daha önce bin dokuz yüz yetmiş birlerde İş Sağlığı ve Güvenliği Tüzüğümüz vardı o zaman yayınlanan. Dolayısıyla bin dokuz yüz yetmiş birlerden bu yana o tüzük hep gündemde oldu ve o tüzük üzerinden gerekli denetlemeler ve çalışmalar yapıldı. iki bin üçte yayınlanan bu dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'yla beraber bir sürü de yeni yönetmelik yayınlandı. Tabii e, aslında şuna bakmak lazım. Bu yayınlanan yönetmeliklerin ne kadarı Türkiye'ye uygundu, ne kadarı Türkiye'ye uygun değildi ama o dönemde maalesef buna bakmadılar. E, bir uyum yasaları çerçevesinde yurt dışından çeviri yapılarak aynısı birebir bizim Türkiye'mize yayınlandı. Ama daha sonra hani bir e, söz vardır bizde, göç gide gide düzelir diye.
Ama ne düzeliyoruz ya.
Evet.
<laughs>
<laughs> İşte bu dönemde biz düzelmeyi bekliyoruz.
Düzeliyor. Evet.
Ee, tabii ki dönem oluyor, e, hükümetlerin bu konuda anlayışları farklı olabiliyor. Dönem oluyor, e, açılan ve verilen bu yönetmeliklere karşı TMMOB olsun, e, Türk Tabipler Birliği olsun, e, diğer bu tip e, sivil toplum kuruluşları dava açıyorlar. Danıştay'dan bunun durdurulmasını sağlıyorlar. Yasaya uymaması nedeniyle, anayasaya uymaması nedeniyle. Sürecimiz bu şekilde Türkiye'de ilerliyor ve bu şekilde de biz bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Kolay gelsin diyorum. Efendim, e, devlet, işveren ve işçilerin sorumluluklarını, sorumluluklarından bahsedelim mi şöyle birkaç cümleyle?
Evet, tabii ki.
Devlet, işveren ve işçi. Burada üç tane sorumlu şey var, muhatap var değil mi?
Evet, evet efendim. Üç tane taraf var burada bildiğiniz gibi.
Taraf yani, muhatap olmadı. Devlet, işveren ve işçi.
Doğru. Devlet, işveren ve işçi.
Devlet, işveren ve işçi.
Ama e, yeni yayınlanan altı bin üç yüz otuz bir sayılı e, İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'yla artık işçi kelimesini çalışan kelimesine çevirdiler. E, onu e, biraz kamu işin içine aldılar ama <laughs> sosyetikliğini düşündüler mi onu bilemiyorum tabii ki.
Yani o sosyetik mi oluyor işte o, o kelime? Onere mi yani işte? <laughs>
E, onore ediyorlar biraz. İşçiyi çalışan olarak değerlendiriyorlar.
Keşke ceplerini doldurarak onere etseler de yani maaşları tabii ki.
Ya, tabii ki inşallah e, Türkiye'mizin bir gerçeği şu anda hükümet kurulur.
<laughs>
Bu hükümette inşallah çalışanların asgari ücretlerini yükseltir, diğer konuları iyileştirir ve daha güzel günlerde çalışır çalışan arkadaşlarımız. Ama tabii ki devlete baktığımızda <laughs> devlet burada e, mevzuatı yayınlayan, yasaları çıkaran taraf. Ve aynı zamanda en önemli konu da denetlemesi devletin. Yani bu mevzuata iş yerleri uyuyor mu uymuyor mu? Çalışanlar uyuyor mu uymuyor mu? Bunu denetlemesi gerekiyor.
Uyuyor mu uyumuyor mu? Uyuyor mu?
E, uyuyorlar hep ama nasıl uyuyorlar?
Yüzde
Bildiğimiz uykudan uyuyorlar yani. O da ayrı bir konu tabii ki.
ben iki bin üç yılında dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nda e, kanunu yani açalım derken tabii bilgi bazında ne der e, dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu?
Tabii bu e, iki bin üçlerde Avrupa Birliği uyum yasaları çerçevesinde artık bir zorunluluk haline geldi. İş kanununun direkt çıkması. Daha önce bir tüzük vardı.
E, bildiğiniz gibi işte anayasa, kanun, tüzük, yönetmelik diye mevzuatımız yukarıdan aşağı böyle gider. Onun için sağlam bir kanun olmaması nedeniyle birçok sıkıntı yaşanıyordu Türkiye'de. iki bin üç yılında bir dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nu Avrupa Birliği uyum yasalarına paralel yayınladılar. Ve bu yayınlamayla beraber artık Türkiye'mizde de gerçekten işverenlerin nerelerde nelere uyması gerektiğini ve bunun altında yayınlanan bir sürü yönetmelikle bu işin sahada nasıl uygulanacağını e, Türkiye'mize e, yayınlamış oldular. İşverenlerden buna uymalarını istediler. Tabii ki söylemiş olduğum gibi birçok itirazlar oldu. T M O P'tan, Türk Tabipler Birliği'nden ve diğer yerlerden ve birçok yönetmelik maalesef anayasaya uygunsuz olduğu için bu aşırı hemen alelacele yayınlamalardan dolayı hani bu gömlek Türkiye'ye e, üzerine giydiğinde oluyor mu olmuyor mu, şık mı duruyor, rengi mavi midir, yeşil midir, lacivert midir, hiçbir şeye bakmadan direkt al bu gömlek senin deyip giydirdiğinizde bir insana eğer o vücuda o gömlek uymuyorsa böyle çok anormal bir şekilde bir görüntü ortaya çıkıyor. Bu da bizim için önemli tabii.
Efendim çok kısa bir yanıt istiyorum soruma. Sayın Erman, yakın tarihte üç yüz üç tane insanımız toprak altında öldü. Sorgusuz sualsiz.
Evet maalesef.
Orada hayat odaları, yanlış söyle, yanlış söylüyorsam lütfen düzeltiniz bugün Avrupa'da.
Evet.
Eğer o odalar sağlıklı yaşam odaları, hayat odaları, o işçilerimize mezar olmayabilirdi onlar sağlıklı olmuş olmuş olsalar idi.
Evet. Yaşam odaları.
Lakin buna rağmen yapılmadı. İşveren iddia yine yapmadılar. Yasada da var, Avrupa'da var. Avrupa Birliği de bastırmasına rağmen burada e, bunu bir çok kısa bir ne dersiniz? E, burada
Evet, şimdi e, üç yüz üç kişiye mezar olan yerler, Ermenek gibi yerler, inşaatlarımız, gerçekten çok büyük sıkıntılarımız Türkiye'de var.
yani
Tabii burada aslında bunu bir kültür olarak edinmemiz lazım. En büyük yanlışımız burada. Yani demin söylediğiniz gibi devlet bunu denetlemeli, yasayı çıkarmalı ama işveren de bu mevzuatlara uygun iş yerinde gerekli kuralları sağlamalı.
ama uymuyor. Uymuyor, cezalandırılmıyor da. Bu nasıl iştir başka? Tabii burada sizin için bir yaptırım <laughs> beklemiyoruz.
Ee, tabii ki tabii ki yani ben şimdi söyleyeceğim benim düşüncem ama e, bana göre bu seçim dönemleri e, veya bu tip e, hükümetimiz, parti kim olursa olsun önemli değil benim için.
Peki.
Hükümet bu seçim dönemlerinde mümkün olduğu kadar işverenlere bu yaptırımları uygulamamaya çalışıyorlar ki sıkıntı yaşamasınlar diye uzun vadede.
Evet, hiç kimse sıkıntı çekmesin ama insanımız da ölmesin.
Evet, evet.
Efendim dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu yürürlükteyken bir şey daha çıktı. Niye çıktı bu? altı bin üç yüz otuz bir.
İş sağlığı kanunu.
Evet. Şimdi bu dört bin sekiz yüz elli
Biz çok mu kanun çıkarmaya meraklıyız böyle?
e, yok.
İhtiyaç mı?
Aslında dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı iş kanunu yayınladıklarında işçiler içinde o, sigortalı olanlar içinde. Yani orada kamuyu hiç düşünmediler memurları. altı yüz elli yedi sayılı ayrı bir kanunları var onların, devlet memurlarının.
Evet.
Baktılar ki onlara da artık ihtiyaç oldu. Bu sefer dediler ki devlet memurlarıyla işçilerimizi birleştireceğimiz tek çatı altında toplayacağımız, aynı bu Bağkur, S G K emekli sandığını birleştirdikleri gibi tek bir çatı altında altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı Güvenliği Kanunu'yla dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı kanunun içindeki seksen dört seksen beşinci maddeden itibaren tüm maddeleri oradan iptal edip altı bin üç yüz otuz bire bunu yerleştirdiler. Dolayısıyla çatıyı büyüttüler. Herkesin sorumluluğu haline geldi. Ama şu var, kamu kurumları bu zorunluluğa, uzman hekim çalıştırma zorunluluğuna bir Temmuz iki bin on altı tarihinden sonra sorumlu tutuldular. Yani şu anda kamu kurumlarında uzman hekim zorunluluğu yok ama diğer tüm yapılması gereken çalışmaları yapma zorunlulukları var.
Yok, evet.
Yani bir risk değerlendirmesi, acil durum planı, çalışanlarına eğitim verilmesi gibi yasal gerekliliklerin hepsini yapmak zorundalar yine şu anda.
Sizin de sorumluluğunuz var. Siz bu yasanın neresindesiniz Sayın Erman?
Evet, şimdi aslında benim birçok gömleğim var. Yani baktığınızda Makine Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Başkanıyım.
O, orayı da soracağım da yani şimdi şu...
Ee, orada bir, evet, e, onun dışında da iş sağlığı ve güvenliği kapsamında da iş güvenliği uzmanıyım ben de, A sınıfı.
Ha, uz, tamam.
Ee, dolayısıyla bizler, evet, bizler burada e, yine kendimiz profesyonelce birçok firmaya e, bu hizmetleri sunuyoruz kendi şirketimizle.
Uzmansınız.
E, biz burada neredeyiz uzmanlar olarak? Devletin yayınlamış olduğu mevzuatları işverenlere ve çalışanlara aktarmak ve doğru bir şekilde uygulamalarını takip ederek onları bu şekilde de denetlemek bizim en büyük görevimiz bu.
Peki devlet size yaptırım e, yetkisi ya da ne diyelim ona?
E, müdahale, işi durdurma,
Yani müdahale, bu yasaya aykırı hareket eden gerek işveren gerekse çalışan işçi.
evet.
Çünkü yasa, tabii devlet de var burada. İşin başında sormuştuk, yanıtlamıştınız.
Burada tabii şu var, yani e, bizler,
Siz devlet suçlu diyebilir misiniz? İşveren suçlu demeyelim de burada ihmali var, işçinin ihmali var, raporu tanzim etme.
yani bana bana göre devletimiz koyduğu bu mevzuatların arkasında durup gerekli denetlemelerini sıkı bir şekilde yapsa hiçbir sorun kalmaz. Ha, bu denetleme için de müfettişlerin gidip de gezmesine de gerek yok. Şu anda e, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın önünde S G K ile paralel tüm iş yeri numarası açmış olan iş yerlerinin listesi var. Görüyorlar ortamda elektronik olarak, anında online görüyorlar.
Dolayısıyla iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi, diğer sağlık personeli çalıştırma zorunluluğu olan iş yerlerinden eğer ki Çalışma Bakanlığı'na bir sözleşme gönderilmemişse ben bunlarla anlaştım diye, bu demektir ki o firma bir profesyonelle çalışmıyor anlamına gelecektir. Görevini yapmıyor anlamına gelecektir. Ve direkt olarak bu firmaya da gerekli yasal yaptırımları devletin yapması lazım.
Yani Mehmet Akif Erman'ın burada yaptırım gücü,
Onu şöyle açayım isterseniz hemen bir iki kelimeyle.
evet, vaktimizi şey yapmamak için. Buyur, tabii buyurun.
Evet, bir iki kelimeyle yeni bir torba kanun yayınlandı ee, eminim.
Tabii. Oraya hemen girecektim zaten, o sorumuzun içerisinde vardı.
Evet. Buyurun lütfen.
Estağfurullah. O zaman şöyle başlayalım soruya yine tekrar. İş yerlerinde hani sizin tehlikeli diye sınıflandırdığınız, adlandırdığınız neler efendim? Buradan bahsedelim.
Evet, bu güzel bir soru oldu. Çünkü e, tehlike sınıfları çok önemli. E, bakanlığımız işe göre tehlikeleri sınırlandırmış.
İş, işe göre mi tehlikesi? Peki şuradan örnek verelim. Ben basın mensubuyum.
Evet.
İşverenim.
Evet, şu anda siz bir hizmet yürüttüğünüz için az tehlikeli olarak görünüyorsunuz.
Hizmet. Ama bir elimde kamera, bir elimde fotoğraf makinesi.
Evet.
İki elimde tutunacak yerim yok. Ama koşmam lazım, ulaşmam lazım.
Evet.
E, şeyi, e, hatibi çok dikkatli dinleyebilmem, dinleyebilmem için ses cihaz makinamı da koymam lazım. Yani ses cihazını ki daha sonra onu değerlendirebileyim.
Evet. Evet. Şimdi şöyle bir durum var efendim. Az tehlikeli, tehlikeli, çok tehlikeli diye üç gruba ayırdılar. Az tehlikelilerden de elli kişinin altında, kırk dokuz ve altındaki firmalarda yine uzman hekim zorunluluğu bir Temmuz iki bin on altıda başlıyor. Ama diğer bütün e, tehlike sınıflarında bir çalışan dahi olsa az tehlikeli de elli ve üzerinde mutlaka bir uzman hekim zorunluluğu var şu anda. Dolayısıyla sizin de kendi nam ve hesabınıza bir firmanız değilse, Bağkurlu değilseniz, bünyenizde bir sigortalı çalıştırıyorsanız uzman hekim zorunluluğunuz yok. Ama bu yaptığınız, demin anlattığınız çalışmalarla ilgili bir risk değerlendirmesini mutlaka yapılması lazım sizin için de. Tehlikeleriniz belirlenmeli bir uzman göz tarafından. Bu tehlikeler nasıl önlemler aldığınız görülmeli ve sizleri de koruyabilmemiz için o önlemleri de yaptığınızı bizim dikkatli bir şekilde takip etmemiz gerekiyor.
Sayın Erman, hatırlar mısınız? Adana'da bir seçim otobüsünün üzerinde iki tane gazeteci köprünün altından geçerken buna ben cinayet diyorum resmen ya. Tamamını adam öldürme, başka bir şey değil. İhmalin ta kendisi. E, ikisi de öldü biliyorsunuz. Hatırlarsınız bu olay.
Evet, evet hatırlıyorum.
Bu şu anlattığınız şeyin hangisine girer?
Çok üzücü bir durum.
Yani yine bizimle alakalı basın mensubu olarak orada. İki, iki gazeteci ya. Bütün işi gücü haber yapmayı düşünüyor.
Evet. İşte orada bu e, faaliyetler başlanmadan ya da yapılmadan ya da bu yaptığınız faaliyetleri gidip birebir yapılmadan da yerinde inceleyip neler yaptığınıza.
Başka bir şey yok.
Ya işte ben otobüsün üzerine çıkıyorum. Otobüsün üzerinde fotoğraflarımı çekiyorum, kameramı çekiyorum. Otobüs hareket halinde gidiyor dediğinizde o zaman biz kendimizce şu tehlikeyi koyarız.
Ee, bir bayrak var mıdır yukarıda? Elektrik hatları var mıdır o güzergahta?
Yani.
Köprü var mıdır? Bunlar varsa kesinlikle o güzergahta bunun üzerine çıkılmaması gerekmektedir diye önceden bunların tedbirlerini alıp uyarmamız lazım ki bu arkadaşlarımız orada herhangi bir kaza geçirmesinler. Bütün mesele bilinç.
Tedbir ve uyarı, evet.
Bütün mesele bilinç. Yani o gazeteci arkadaşlarımız, rahmetliler, kendileri öyle bir tehlike olduğunu algılayıp önceden hayır biz buraya çıkmayız ya da burada olmamamız lazım diyebilselerdi belki de şu anda hayatta olacaklardı bizimle beraber.
Bilakis oradan teşvik var seçimde. Ya çık yukarıya ki ben çok yaşadım bunu.
Maalesef.
Yani hala da yaşıyoruz.
Maalesef.
En küçük bir yere gittiğimiz zaman deniyor ki ya siz arabanın üzerine alalım, daha güzel çekersiniz, daha iyi görürsünüz. İşte bizi kim takip ediyor vesaire, o derine şeyine girmek istemiyorum.
Evet, oradaki tehlikeleri tabii kimse umursamaz. Sadece çekim kalitesine bakarlar.
Hiç ki hiç, hiç. Bitti
Ama o sizinle ilgiliyse siz ona <laughs> dikkat edeceksiniz. Bu çok önemli.
diyorsunuz Sayın Erman. Evet, e, bu tehlike sınıflarından çok az bahsettik. Oraya birkaç cümle daha ilave eder misiniz?
Evet, örneğin e, tehlikeli olanlar bir üretim yapan firmalar genelde. İşte nedir? Çelik konstrüksiyon makine üreticileri, e, kaynak yapan işler, e, kasap gibi olan yerler. Buralar tehlikeli sınıfa giriyor. Çok tehlikeliye de inşaat, kimyasal üretenler, akaryakıt istasyonları, e, demir çelik fabrikaları, rafineriler,
Şoförler sürü, şoförler girer mi? Vatmanlar, yani tren sürü çimendiferler.
şoförler tehlikeli sınıfa giriyorlar onlar.
E, tren kullanan, uçak kullanan, gemi kullanan.
Ona, ona, ona bir bakmam lazım. Kusura bakmayın.
<laughs>
Onunla ilgili bir NACE koduyla ilgili bir listemiz var.
Ay, ay, konu açılmışken dedim, onda yedi.
Evet, o, o listeden çok net görülebiliyor onlar.
Efendim yirmi üç dört on beş tarihinde yine bir altı bin altı yüz kırk beş İş Sağlığı ve Güvenlik Kanunu diye geçer. Ee, burada torba torba yasası dediğin biraz önce konusunu yaptığımız neler var?
Evet, öyle bir torba kanun. Evet.
Bunu, bu, bu nasıl bir torba yani?
Şimdi hani
Rengi nasıl bu <laughs> şey için?
<laughs> tabii torbanın içinden ne çıkar onu bilemiyorduk ama yayınlanınca gördük torbadan ne çıktığını.
Ya, fileli mi filesiz mi?
<laughs> Yani e, çok çok toz pembe bir torba değildi.
<laughs> Eski ama <laughs> şeker torbası mı eskiden Amerika bezi derdik yani o şeye.
Yani evet.
Pantolon da yaptırdık biz bir ara şeker torbalarına.
Bir gazetede okudum veya bir e, internette gördüm. Eskiden e, bakmışlar ki bu torbalardan, un torbalarından halk şeker torbasından elbise dikiyor, pantolon dikiyorlar.
Şeker torbası, pantolon. Özellikle.
Özellikle bunları çiçekli ya da motifli olarak üretmişler ki onlardan insanlar daha düzgün elbiseler diksinler diye.
Biz motifsizini giydik yani. Düz. <laughs>
<laughs> O dönemlerde öyle geçmiş.
Evet, buyurun efendim.
Tabii şimdi e, bu torba kanundan önce biz şunu söylüyorduk. Yani biz iş güvenliği uzmanları, hekimleri, profesyonelleri olarak Paramızı aldığımız işverenimizi biz nasıl denetleyip de bunu bir yere şikayet edeceğiz diye konuşuyorduk. Çünkü bu şikayeti yaptığınız anda malum Türkiye'deki şartlar ve e, örf, adet ve ananeler, e, bu şikayeti yapıyorsunuz, arkadan da noterden istifa dilekçenizi <laughs> vermeniz gerekiyor. <laughs> Aksi takdirde zaten oraya girmeniz de mümkün değil bence bu mantık ve altyapıda. Ama bu torba kanunu şunu getirdi. Eğer ki dedi iş yerlerinde ölüm ihtimali, meslek hastalığı ihtimali direkt böyle bir iş varsa dedi yapılan. Örneğin yüksekte çalışıyor, hiçbir önlem almamış. Direkt olursa ölümle ilgili bir konu. Veya bir boya atıyor bir insan, hiçbir önlem almamış, meslek hastalığıyla ilgili bir konu. Bu durumda dedi iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimleri bunu Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı İş Sağlığı ve Güvenliği konusunda e, ilk müdürlüklerine, Çalışma İş Kurumu il müdürlüklerine bildirecek. Aynı zamanda da işçi veya işçi temsilcisine de haber verecek dedi. Bu kanunda bu var. Şimdi bunu yapmadığımız zaman eğer bir denetimde bu belirlenir ya da bir ölümlü kaza olur belirlenirse bizim bunu bildirmediğimiz profesyoneller olarak ilk başta üç ay belgemiz askıya alınıyor.
Evet.
Daha sonra belgemiz altı ay askıya alınıyor ikinci bir defada. Bunda bize böyle bir yaptırım getirdiler. Yoktu. Peki bunu belirttik. İşveren bizi işten çıkarttıysa diye ne oldu? Onu da şöyle koydular. Böyle bir bildirim sonucunda eğer işveren sebepsiz yere e, iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimini işten çıkarırsa on iki aylık ücretini tazminat olarak ödeyecek diye de kanuna bunu oturttular bu şekilde.
Peki Sayın Erman, devasa fabrikalarımız, örneğin Soda ve Kromsan, Kromsan. Bol bol yoğurt yediriyorlar.
Evet.
Nasrettin Hoca'nın meşhur gölü var ya, o, o göle yoğurt çalıyor ya, oradaki yoğurt ve şey hiç bitmiyor yani.
Ya bu, bu tamamen bir e, nasıl diyeyim size bir muamma, yani bir şehir efsanesi gibi bir olay.
Bu bir ted
Çünkü iş,
bu, bu bir tedbir mi efendim? Böyle devasa bir iş yerlerinde onlarca insan çalışıyor.
iş,
Meslek hastalığı var. Bu bir gerçek.
evet.
Atılan, oradan çıkan atıklar, konuyu dağıtmak bir değiştirmek <laughs> istiyorum.
Tabii çevre de çok önemli. Şimdi oraya da gireceksiniz.
Bu at, bu atıklar da şey riski taşımaz mı tabii ki? Meslek olarak sizi ilgilendirmez mi yani? Bir yerde odamızı da bağlar.
Tabii ki. Tabii ki. Yani çevreye duyarlılığımız da bizim için çok önemli. Çünkü e, bu tip yapılacak olan atıklar e, başta Mersin'imize ve bizim e, ileride olacak çocuklarımıza ve genç neslimizi de etkileyecek.
Kesinlikle. Tabii ki yani.
Onun için bu bizim için bir sorumluluktur bunları takip etmek veya bununla ilgili gerekli açıklamaları yapmak.
Bu da iş kanununa aykırı mı?
Yani bu çevre kanununa aykırı aslında.
Ama birbirini bütünler çevre kanunu, iş kanunu <laughs> değişemiyor.
Bir de çevre kanunu. <laughs> E, tabii ki yoğurt konusu iş yeri hekimlerine sorduğumuzda hani çok net olarak sonuçları e, belirlenmese de, evet denmese de hani bir e, inanış ve e, insan biyolojisindeki e, yoğurdun herhangi bir zehirlenmeyle reaksiyona girip insanları desteklemesi gibi bir algı yaratılmış durumda.
Ama yoğurttan önce bizim sahalarda ve çalışma ortamlarında çalışanlarımızı korumamız lazım. Ya biz bunu üç şekilde yapıyoruz mevzuat mantığıyla ve ortamda. Bir, kaynağında yok etmek. Yani herhangi bir tehlike varsa bir yerde, örneğin o e, araç üzerine çıkan rahmetli e, basın e, mensubu arkadaşlarımız, eğer ki kaynağında yok etme anlamında üstüne çıkmasalardı, aracın içinde olsalardı öyle bir kazayla karşılaşmayacaklardı örneğin. Kaynağında yok ediyoruz bu durumda. İki, ortamda yok etme. Bunlardan birincisi ikame yöntemi dediğimiz daha az tehlikelisiyle değiştirme. Diğer bir kısmı izole etme. Yani çalışanın bulunduğu ortamda eğer ki işte örnek veriyorum doksan desibellik bir kompresör varsa bunu seksen sekiz desibel elimize varsa onunla değiştirelim. iki desibel daha azaltıyoruz. Maruziyeti azaltmış oluyoruz. Ya da etrafına bir oda yapıyoruz. Bunları e, destekliyoruz. En son olarak da sizin söylediğiniz çalışanımızı eğer ki bu önlemleri alamıyorsak kişisel koruyucu donanımlarla dört dörtlük korumamız gerekiyor o tehlikelere karşı.
Peki efendim, bir örnek de sizin başında bulunduğunuz e, odamızdan verelim.
Evet.
Bildiğiniz gibi malum vatandaş da biliyor zaten. L P G'li araçlarımızın kontrolü sizde yapılıyor. Yani makine mühendislerin bünyesinde.
Evet.
E, artı asansör var.
Evet.
Artı bacalar.
Evet.
Bunlar da risk taşıyor mu? Taşıyor.
Doğru.
Burada bir iş güvenliği. Çünkü e, gazla uğraşıyorsun neticede. Araç önünde.
Kesinlikle.
O gazın her an bir patlama, infilak, hayati tehlike ya da ne bileyim ben.
Kesinlikle. Kesinlikle.
E, detayını siz teknik konuyu da e, vakıf olan bilen e,
Şimdi güzel bir konuya değindiniz. Aslında burada bir de e, bir yara var ortada. Şimdi mesela biz uzun yıllardır L P G ile ilgili bu sızdırmazlık kontrollerini yapıyoruz. Türkiye'de Makine Mühendisleri Odası olarak çıktı çıkalı.
ya ilk L P G çıktı çıkalı diyelim.
E, çünkü biz kamu kurumu niteliğinde ve tarafsız e, halka hizmet vermek için oluşan bir kurumuz. Ama günümüzde devletin denetleme sorumluluğu olan bazı kurumlarda, örneğin T S gibi, onlar da şu anda soyunuyorlar. Ben de diyor L P G'nin sızdırmazlık kontrolünü yapacağım. Bunları ben de vereceğim diyor. Aslında T S normalde baktığımızda amacı nedir? Standartları yayınlamak, üretim yapan firmaların kendi bu standartlarına uygun bu üretimleri yapıp yapmadığını denetlemektir.
Yani
Yani tutup da asansör kontrollerini, L P G sızdırmazlık kontrollerini ben yapacağım deyip ortaya çıktığında e, o zaman devlet burada ne yapacak?
baca kontrolleri sızdırma.
Denetleyecek mi? Aynı zamanda işi de mi yapacak? E, özelleştirmeler yapıyor.
Hem iş
Özelleştirmeyi niye yapıyor o zaman devlet bu işleri yapacaksa? Bu da ayrı bir konu ama vatandaşlarım eminim yıllardır bu işi yapan Makine Mühendisleri Odası'na yine güveneceklerdir. Ve asansör olsun, L P G olsun bu tip gerekli olan tüm raporlamaları yine odamızdan talep edeceklerdir. Çünkü Mersin halkı bu konuda çok bilinçliler ve bize çok güveniyorlar.
yani bilinçlendik. Efendim şey de sorayım hemen açılmışken vaktimizde yavaş yavaş şöyle bize bir beş on dakikada izin verirseniz.
Ee, ev hanımlarımız, bak tüp patlıyor.
Şimdi aslında bu çok önemli bir konu. Ben çok teşekkür ediyorum buraya değindiğiniz için. Hemen zamanımız dar, hemen kısaca birkaç konu söyleyeyim ben onunla ilgili birkaç bilgi söyleyeyim.
Evet, e,
Ee, benim düşüncem şuydu. Ben iki bin yedide başladım bu iş güvenliği işlerine, çalıştığım iş yerinden ayrıldığımda. O zaman hep şunu söyledim gittiğim yerde. Öyle bir güne geleceğiz ki Türkiye'de. Sanayide artık iş güvenliği oturacak. Evlerimizde iş güvenliğine başlayacağız.
evet.
Yani ev hanımlarının, çünkü baktığınızda ev kazaları hiç doğru dürüst kayda alınmıyor. Çocuklarımız kimyasal içiyor, elleri yanıyor, ateşle oynuyor.
Görülmüyor bile.
Dünya kadar sıkıntı var evimizde. Halbuki bunlar güzelce kayıt altına alınsa, örnek veriyorum bir yaşanıyorsa da ve spotlar halinde kamu spotlarıyla ev hanımlarına duyurulsa ya da illerde bunlarla ilgili nasıl işçilerimize eğitim veriyoruz? Ev hanımlarımıza belli bir kurum vasıtasıyla düzenli eğitimler verilse ve arkasından da evlerde bazı denetlemeler yapılsa altyapı anlamında, emin olun çekirdek ailemizde de bu kazaların önüne geçeceğiz.
Doğalgazı da ilave ederseniz programı toparlamak istiyorum.
Evet, doğalgaz konusunda da bildiğiniz gibi odamız e, bu projeler konusunda uzun zamandır hem inceliyordu hem de yapısal olarak takip ediyordu. E, bizim S M M'li üyelerimiz doğalgaz montaj firmalarında çalışıyorlar şu anda ve biz bunları rutin olarak, düzenli olarak eğitimlere tabi tutuyoruz. Mesela en son odamızın yaptığı etkinlik, yapı denetim firmalarının Mersin'deki asansör imalat firmalarının, L P G montaj firmalarının ve doğalgaz montaj firmalarının e, haftada birkaç gün e, ikişer saat iş sağlığı güvenliği ile ilgili eğitimlerini vererek bilinçlendirmeye çalışıyoruz odamız olarak. E, bu şekilde de bir sosyal sorumluluğumuzu yerine getirmeye çalışıyoruz.
Evet, bu sorumuzu da böyle cevaplamış oldunuz. Yani makine mühendisleri odamız e, güvenlikle ilgili ne gibi şeyler var sorusu vardı. Bunu da bu şekilde cevaplamış oldunuz.
Evet, elimizden geldiğince biz oda olarak Mersin'in yanındayız. Belediyelerimizin yanındayız. Zaten birçok belediyemiz asansörle ilgili kontrolleri odamıza veriyorlar. Bir iki belediye dışında şu anda tüm hepsini biz yapıyoruz. Ee, onun için halkımız bize güveniyor. Biz halkımızın yanındayız. Kapımız herkese açık. Hem üyelerimiz hem halkımız istediği zaman ziyaret edip dertlerini, sorunlarını da bizimle paylaşabilirler.
Efendim, vaktiniz yoktu biliyoruz. Sizi bir kere daha davet ettik. Bizi kırmadınız, eksik olmayın.
Her zaman, her zaman gelmek isteriz tabii ki.
Bu konuyu kısmet olursa ileriki günlerde yine sizle beraber e, kamuyla, kamuya paylaş, kamuyla paylaşmak isteriz. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim efendim. Çok sağ olun. İyi günler diliyorum.
Başka bir programda buluşmak üzere diyoruz. Evet, hoşça kalın.
Sağ olun.
Yolunuz da açık olsun, radyonuzda.